Hepinize tekrardan selam arkadaşlar. Bugün tekrar bir Veigar videosuyla beraberim arkadaşlar. Urf'ta Veigar oynuyorum. Umarım güzel bir oyun olur. Ya Veigar Urf'ta bir şey söyleyeyim mi? Oo, çok güçlü. Çünkü sürekli Q, sürekli şey kill aldıkça şey geliyor. Neydi o? <laughs> 6'dan sürekli şey kasabiliyorsunuz. Yük. Çık çık. Neyse bir kill aldık, bir de asist aldık. Mid'e geçeyim. Mid'e geçiyorum diyeyim.
Ava giderken avlanma da.
Mid'e bizim eleman geçti. Ben bota gideyim. Oo, kim gelecek benim yanıma? Ya gerçi bir şey söyleyeyim mi? Jhin de sıkıntı ya. Sürekli W atacak.
Acı çekeceksin.
Ama Master Jhin yanıma birisi gelirse o kadar sıkıntı olacağını düşünmüyorum bu arada.
Bir darbe.
Tak. Tak. Kim geliyor? Kimse gelmiyor mu? La biri gelsin.
Evet.
Şöyle sürekli stack kasacağım Q'la. Kim geldi? BC geldi. Çok iyi oldu bu. Çek oğlum. La çek. Çok güzelsin.
Ustaca bir hamle.
Bir daha çek. Ignite bastım. Bir şey söyleyeyim mi? Aim geldikten sonra biz bunları patates ederiz BC Q ile çekerse. Full. Tamam. Ah. Abi şimdi değil. Hayır. Oh my god.
Sihir beni çağırıyor.
Kardeş, abiler için. <laughs> Kaç kaç kaç.
Ölümün kokusunu alıyor.
Jhin'in W'suna dikkat, yoksa Jhin çarpabilir. BC bir şey söyleyeyim mi? BC ile beraber çok iyi ya. Şunu al abim, şunu al abim, şunu al abim. Ayakkabı gerekli ya. Kaç AP olduk?
Yolumuz kısa ama seninle işimiz uzun.
110. Bak şöyle E ile stack kasarız en kötü. Çek abi. Ha bak. Lan. Oo, onu da keseriz, onu da keseriz.
Pes et artık.
Hadi ölme. Helal lan BC'm benim. Full AP gideceğim. Full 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 bin. Lan bana sal minyonları. Ben gidiyorum.
Şunu da al abi.
Emir vermenden bıktım usandım.
Şunu bir tane şundan alalım. Ne olur ne olmaz. Belki çalıya atarız. Oo, kim geldi bu sefer? Orianna geldi. Orianna kaça kaç? Birebir. BC buradaysa biz BC ile süper
Acı çekeceksin.
çok güzelsin be. Çok güzelsin. BC de iyi oynuyor ha. Yani çekiyor Q'larla. Ay diyorsun. Diyorsun. BC helal oğlum. Ben dur geri çık. Kanka base at. Gerek yok ya. Aldık çık. Aldık item al çık. Aldık item al çık. Şimdi 800 bir de ayakkabı alalım.
Ava giderken avlanma da.
Of. İkinci item direkt Rabadon mu çıksam ya? Lan keşke Q'lu alsaydım. Neyse Q'lu alırız.
Sihir beni çağırıyor.
Kimse gelmiyor mu? Takım ne durumda? Fena değil. BC kanka bana sal minyonları ya. Kimse yok mu? Ben gel BC takılalım. Diana burada. Oğlum bu ne alakalı? BC gel bacım.
Ölümün kokusunu alıyorum.
BC gel usta. Çok güzel. Oy. Oğlum ne vuruyor lan çar? Direkt Rabadon, Rabadon. Ben gidiyorum.
Emir vermenden bıktım usandım.
Şöyle ananı. Ya şansıma. Oy bir şey söyleyeyim mi? BC iyi oynuyor ha. Çekiyor eleman sürekli.
Acı çekeceksin.
Oğlum yine çekti lan.
Ruhun bana köle olacak.
Oğlum.
Al al plate al. Şu ananı. Kanka beni bir sal. Ben değil ya. Ben değil ya. Kanka beni bir sal ya. Ya illa ben. Ya tekledim mi?
Yolumuz kısa ama seninle işimiz uzun.
Can bas. Can bas Nidele. Bas bas. E'li fulle fulle fulle. Aferin oğlum. Şunu da alalım. Base'e gidelim arkadaşlar. Rabadon'u aldık. Çok güzel oldu. Şimdi bota gitme vakti.
Derken avlanma da.
Lan ben niye buraya gittim? 500 AP olduk bile. Kimse yok mu? Şurada şey var Jhin'in.
Sihir beni çağırıyor.
E'si vardı ama. Ah be. Acaba Q ulti yapsam şey ölür mü ya? Oraya.
Evet.
Ulan oraya anla, ulan oraya anla.
Bir rakip katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Neyse stack kasalım.
Ölümün kokusunu alıyorum.
Devam. Devam abi. Devam abi. Devam abi. Hadi BC. Hadi usta. Şey bastı Gale Force. Şunlardan stack kasalım. Ah be. Öl oğlum. Ultim yeter dedim de ultim yetmedi. BC yalnız fena oynamıyor ha. Bey.
Yolumuz kısa ama seninle işimiz uzun.
Vay be. Öldü benim için. Kill alayım diye. Ananı ya. Yapma be ustam. Oy! Sal bir niye?
Emir vermenden bıktım usandım.
Oy! Patates hadi oğlum köyünüze. Bak bak hala kovalıyor. Pezevenge bak hala kovalıyor ya. Allah bir sal. Bak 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 hala.
Kullanma da.
Siktir git. Siktir git. <laughs> Bende nasıl kaldı? Lan takımlar arası sohbetimi kapattım ben. Neredeydin lan o?
Aslında Zhonya mı alsam direkt ya? Öleceğimiz zaman basarız. Kaç saniye? Urf'ta. Yok ya, bu şey hala çok vuruyor. Ha burada.
Ölümün kokusunu.
<laughs> Ulti basarım dedim. WQ'dan sonra gerek kalmadı. Şurada biri var mı diye baktım. Zıplat. Öl oğlum. Oğlum çok iyi lan. <laughs> Ya, ah be, keşke ilk 5'i BC yardım. Ay. Lan dur. Oğlum çok iyi anasını satayım.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Of, kuleyi tek atıyorum. Dur ya, biraz daha eğlenelim. Birisi gelse de tek atsın. Kimse yok mu?
Ruhun benim olacak.
Aa, nereden anladın lan? Aa, gerçi Veigar Sal Veigar Sal video çekeceğim demiştim şey ekranında da. Videosal BC Veigar oynayan, Veigar çıkana şey demiştim. Veigar Sal video çekeceğim demiştim de ondan.
Yolumuz kısa ama seninle işimiz uzun.
<laughs> Aa, Julian Konser mi? Nidale ne yazdı lan? Oğlum Try bunu yazıyor. Bir şey olmuyor.
Ava giderken avlanma da.
Allah Allah. Interesting. Ben geliyorum. Uf, 9 abi. Ya. Sal sal stack sal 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 sal.
Ölümün kokusunu alıyorum.
Lan kimse yok mu teklenecek? Alo.
Aman vermiyor. Buraya kadar.
Ha. Q ulti. Tek. Bakayım. La. Q ulti olmadı. Demek ki biraz daha <laughs> şey gerekiyor. Oğlum BC. Lan! Onlar nasıl tutmadı? 900 AP olduk. Vurma vurma, gerek yok.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. Beni çağırıyor.
Lan. Lan öldük la tek diyeceğiz diye. Neyse. Bir kere de ölelim. Bir şey olmaz. Çok şey yaptık. Gaza geldik. Kata nasıl seriye bağladı lan? Neyse. Bunu satalım. Alalım ya. 1000 AP'ye yaklaş. 1000 AP'yi görelim en azından. Jhin, senin oradan kaçma ihtimalin %0,0000000. Bitirme, bitirme. Bro bitirme be. Bitirme be. Neyse. Şunu alalım da 1000 AP'yi görelim. Neyse arkadaşlar, bu videoluk benden bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Çünkü kanalın gidişatı için gerçekten işe yarıyor. Abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.